Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda iki tane üçer kaşıklık sipariş hazırlayacağız birlikte. Biri pembe temalı, diğeri de pembe ve mor temalı olacak. İlk olarak pembe patili mojmojumuzu ekledik. Diğerine de mor çok tatlı bir squishy ekliyorum. Daha sonra My Melody figürü ekliyoruz bu kutumuza. Diğerine de sürpriz Kuromi karakter paketi ekledik. Diğerine makyaj süngeri ve tokalar ekledik. Bir adet pembe telefon tutacağı ekliyoruz. Daha sonra yeni gelen çiçek temalı defterlerimizden bir tane ekliyorum. Minik kromili sulu defterlerimiz var. Bir sayfası stickerlardan, bir sayfası da günlükten oluşuyor. 2 adet Hello Kitty uçlu kalemleri ekliyoruz. Kromili oyun kartlarımızı da yine ekledik. Daha sonra sticker paketlerimiz var. Onları da yine ekliyorum. Daha sonra 12 sayfalık sticker defterlerimizden de yine ekliyoruz. Sizler de sipariş